Selam, ben Batuhan. Bugün Pull a Sword'de güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında, oraya birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde ek bir desteğe ihtiyacınız olursa Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Menüsü basit aslında, bayağı da kullanışlı. Hızlıca auto click train açacağım. Ee, şöyle gördüğünüz gibi click atmaya başladım. Ee, bir Wins Farm'ım varmış. Şöyle şu şekilde görebilirsiniz. Ee, bir bakayım win sayısı tamam. Ee, ben nereden win kasacağım? Aa, bakıyorum böyle. Nereden win kasılabilir diye şu an. Ha, okey. Anladım ben. Şuradan bir gelelim hocam o zaman. Ee, zaten win farm'ım var. Direkt olarak bitirmiş olması lazım. Ee, neden çalışmıyorsun? Ben tıklayacaksam senin ne mantığın, mantığın konuşamadım, manan var. Ne oldu şimdi? Bir cacık olmadı. O yüzden varlığının hiçbir önemi yok şu an. Bir cacık olmadı. Aa, güzel. Şöyle upgrade edebiliriz. iki K'ya başka bir şey açılacak. Güzel güzel güzel. Ee, Win Farm'ın çalışmaması beni çok üzdü şu an. Öbür türlü nasıl win kasılacağını da bilmiyorum zaten. Şöyle bir K'm oldu. bir K yüz hatta oldu. Şöyle bir gelelim. Yani bunun bana win vermesi lazım hocam. Bir bana win vermeli. Bu arada claim gift açacağım. Benim otom şu an ben manuel olarak kendim klik atıyorum da. Küçük bir çözmeye çalışıyorum. İlk defa girdim ben de oyuna. Tamam, win veren buymuş. Ve beynim yandı şu an ya. Şu an beynim tam anlamıyla yandı. Bu win o win mi yoksa başka bir şey mi? Hiçbir fikrim yok. Tamam, şöyle gelelim, auto hatch açacağız ki açabilecek herhangi bir şey yok zaten, seçmedim. O yüzden bunda çok mantık yok. Auto rebirth var fakat rebirth'i yine kullanamıyorum. Neden? Çünkü yetersiz. Tamam, new click açıldı. Mükemmel. iki K'ya kadar yükseldik. Aslında gayet güzel. Win olayını çözemedik ama olsun, çok daha önemli değil zaten. Tamam, üç tane win daha aldık. Güzel. Nasıl kastığımı hala anlamadım ama çok da önemli değil. Hile hemen hemen böyleydi. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.